Sizlerle beraber yeni seriye başlıyoruz. Necromancer Story, yani bir saniye. Ölü Çağrı'nın hikayesi arkadaşlar. Macerada başlıyoruz. Sen yeni asker olmuşsun. Çok yaşlı ve kırılgan gözüküyorsun. Yürüyebiliyor musun? Hadi kampa gidelim. Kaptan, sana yeni askerler getirdim. Eğer yerine geç. Kendini korumak için şu eşyaları giy. Aha, senin için biraz ağır değil mi? Hey Ted! Evet kaptan. Ona nasıl savaşacağını öğret. Hey moruk, sana nasıl savaşacağını öğreteceğim. Öncelikle sana kılıcım ile vuracağım. Bloklamak için kalkanını kullanmayı dene. Defans yapmak için D butonuna bas. İyi iş. Şimdi bana kılıcınla vurmayı dene. Vuruşla goblinleri bile yenemezsin. Tekmelemeyi dene. Kaptan, düşman yaklaşıyor. Ne? Savaşa hazırlanın. Evet arkadaşlar, hikayeyi bilmeyenler için şu anda. Her videoda bir bölümü bitirmeyi planlıyorum. Öyle düşmanlarımız var. Öyle. Arkadaşlar. Evet, şu anda hikayeyi bilenler şu anda saldırmaz. Yani. Saldırın. Saldırın la. Saldırın. Saldırın. Pek gelme. Gelmeyin, gidin. Tamam mı? Saldırın. Saldırın. Son part askerler, tamam. Evet, şimdi son darbe geliyor. Evet, bunları yenmemiz imkansız arkadaşlar. Bunları yenmek imkansız arkadaşlar. Yani burada karanlık topluluğun en güçlü askerleri bunlar.
Bunların hepsini aynı anda yenmek çok zor. Arkadaşlar. Öldün. Aynı zamanda dost ordu yok edildi. Müzik durdu. Tıpkı kalbin gibi. Ama üzülmek için erken. Şaşırtıcı bir biçimde ölümün senin kaderin oldu. Bu ölümden çok şey öğrendin. Bir ölü çağıran oldun. Kendi kendini ölümden kurtarabilen tek ölü çağıran. Şimdi müzik yeniden çalıyor. Tıpkı kalbin gibi yeniden. Evet arkadaşlar, normalde müzik var ama ses full kapalı. Şu anda. Biraz açayım. Böyle sade bir müzik var. Nasıl bir ölü çağıran oldun? Gerçek nedir bilinmez ama sen ölümün üstesinden geldin. Henüz ölü çağırma gücünün ne olduğunu bilmiyorsun. Şimdi senin neler yapabileceğini test etme zamanı. Yer altındaki ölüleri yeniden diriltebilirsin. Evet arkadaşlar, döndüm. Küçük bir işim çıktı. Ve onlar senin için ölene kadar savaşırlar. Diriltme yeteneğini bir cesetin üstüne sürükleyip bırakın. Mesela bunu kaldırmak istiyorum. Ölü çağrının beş tane özelliği vardır. Ama şu an sadece birine sahipsin. Diğerleri sen onları öğrendikçe açılacaklar. Uzun yalnız maceranın başlamak üzere. Maceranın başlamak için ekrana dokun. Evet arkadaşlar, böyle bir gücümüz var. Öyle kendinizi geliştirip arkadaşlar. Bölüm dediğim birinci Goblin köyünü bitirmeyi planlıyorum bu bölümde. Korkunç gözüküyorsun. Kimsin sen? Sanırım buna ihtiyacın var. Kimsin sen evlat? Yakında yeniden karşılayacağız. Hey çocuk. Düşman! Lanet olsun. Böyle düşmanlarımızdan altın falan çıkıyor arkadaşlar. Silah, altın falan. Sen uyuyor muydun? Konuşmalar efsane arkadaşlar. Evet, goblinler iki saat sonra saldırıyor. Bunu söyleyeyim. <laughs> Öyle iksirler var canınızı arttıran, sonra ölü diriltmenizi arttıran için kullanılan. Paralarla eşyalar falan alıyorsunuz arkadaşlar.
Sen gel. Evet. Kötü eşyalarımız var şu anda. Bölüm bittiğinde arkadaşlar daha iyi eşyalarla değiştiriyoruz. Canımız falan çok yavaş doluyor. Goblinlerin falan seviyesi oluyor. Onlar seviyeye göre daha güçlü oluyorlar. Aa, boss geldi işte. Evet, yendik. Şimdi bir portal açılacak. Oradan geçmemiz lazım. Önce eşyaları alalım. Şöyle. Geçiyoruz ve ana menüye geliyoruz geri. Şuradan eşyaya basarak arkadaşlar istediğiniz gibi eşyalarınızı, bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Eş, istemediğiniz eşyaları satabiliyorsunuz. Enderliğine göre falan eşyaların özellikleri oluyor. Evet, aynı. Yukarıdan falan karşılaştırabiliyorsunuz hızlı. Hızlıca. Evet, buradan sandıkları açarak eşyaları hazırlıyorsunuz. Sonra oyuna para yatırarak özellikler alabiliyorsunuz. Mesela yüz cevher altı lira falan. Envanter geliştirmesi, dolu eş, enerjiyi yükselt beş on, hediye beş yüz cevher, bir seferlik fırsatlar var arkadaşlar. Buradan video izleyerek açabiliyorsunuz sandık. Evet, artık böyle yanımızda bir ölü verecek arkadaşlar. Seviye atladık galiba. Evet, bu arada arkadaşlar bunlar ölü çağıran olmamızdan rahatsızlar. O yüzden yani kralları ölü çağıranı öldürmek istiyor. Sen gel, sen daha yüksek bir seviyesin. Evet arkadaşlar, arkadan ses geliyor büyük ihtimalle. Şu anda evde değilim. iki üç gündür.
Kim kapattı bu camları?
Evet arkadaşlar.
Aa, diriltmedim. Gelsin. Bunlar pek işe yaramıyor arkadaşlar. Ama ilerleyen bölümlerde gerçekten hikaye çok zor falan oluyor. Evet, boss'u önce öldürürseniz kalanlar kaçıyor arkadaşlar. Şöyle. Hemen gidelim. Saat, saat. Büyücünün terliği arkadaşlar en iyi terlik. Şu anlık. Geliştir. Seviye atlamışız. Evet arkadaşlar, son bölümümüz olsun. Arkadaşlar seviye atladıkça daha fazla şey alabiliyorsunuz. Sen güzel savaştın. Oo, kalkanlı. Kalkma. Niye kalktın? Niye kalktın? Kalkanlının kalkanı kırıldı. Kırılmasaydı alırdım. Tak. Saldır. Nerede? Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, arkadan gelen bütün sesler için özür dilerim. Kesmeye çalışırım. Bak sen güzel dayandın, seni dirilttim. Koş. Koş. İkisi bende, biri sende. Ben ikisini senden önce kestim ya. Önce yardımcılarına.
Evet arkadaşlar, bu oyunu daha önceden oynayanlar yorumlara yazsın. Ben bu oyunu daha önceden biliyordum, oynuyordum. Ver, verebileceğiniz taktik varsa verin hemen. Gel bakayım. Tak. Gel. Evet, hızlıca geçelim bölümleri. Oyunun mantığını çoğunuzun anladığını düşünüyorum. Seviye atladık. Aa, tekme. Tekme. Seni sonsuza kadar götürmek istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam sadece beş seviye oluyorlardı. Arkadaşlar. Boss geldi. Bosslar falan önlerini ittiriyorlar bir de arkadaşlar. Böyle harika. Taktikler oluyor öyle arkaya arkasından falan çıkartmak falan. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. Başka bir videoda başka bir şekilde görüşmek üzere. Bay bay.